Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hoca. Basit eşitsizliklerle ilgili 5 tane soru çözeceğim. Bu sorular C serisi sorular arkadaşlar. Güzel ve zor seviyede olan sorular. Birinci soru, yukarıdaki tabloda X, Y, Z bitkilerinin yetiştirilebileceği sıcaklığın aralık değerleri verilmiştir. X, Y ve Z bitkilerinin her üçünün de yetiştirilebildiği sıcaklık değeri iki farklı tam sayıdır. Sadece Y ve Z bitkilerinin yetiştirilebildiği sıcaklık değeri 3 farklı tam sayıdır. M ve N birer tam sayı olduğuna göre M artı N toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat edelim. X, Y ve Z bitkilerinin her üçünün de yetiştirilebildiği sıcaklık değeri iki farklı tam sayıdır. Sadece Y ve Z bitkilerinin yetiştirilebildiği sıcaklık değeri 3 farklı tam sayıdır. Şimdi bunlara göre şekilleneceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu aralıklara bakalım. Mesela X bitkisinin sıcaklık aralığı yetiştirildiği 8-15. Y bitkisinin 10-24 açık aralığı, Z bitkisinde MN açık aralığı, doğru mu? Şimdi bak ben bu aralıkları bir sayı doğrusunda görmek istiyorum arkadaşlar. Bir sayı doğrusu çiziyorum. Bir sayı doğrusu çizdim. Şimdi en küçük sayımız burada 8. Öyle değil mi? 8'i bir görelim şurada. Sonra ne var? 10 var. 10'u görelim. Sonra ne var? 15 var. 15'i görelim. Sonra ne var arkadaşlar? 24 var. Tamam, M ve N'nin ne olduğunu bilmiyorum. Zaten onları bulacağım. Şimdi arkadaşlar 8, şurayı bir temizleyeyim. Şimdi ilk önce 8-15 aralığını bir gösterelim. 8-15 aralığı neresi? Şurası, doğru mu? 8-15 aralığı, açık aralığı. Sonra 10-24 açık aralığına bakalım. Onu da farklı bir renkle göstereyim. 10-24 açık aralığı da arkadaşlar neresi? Şurası. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar, ben M ve N değerlerini acaba şu 15 ile 24 arasında seçebilir miyim? 15 ile 24 arasında seçebilir miyim? Yani şu aralıkta seçebilir miyim M ve N değerlerini? Şimdi arkadaşlar ben M ve N değerlerini 15-24 aralığında seçersem ne olur? Bak daha net anlamanız için şöyle yapalım. Şimdi X'in sıcaklık aralığı neydi? 8, 15. Y'nin sıcaklık aralığı neydi? 10, 24. Z'nin sıcaklık aralığı M ve N. Diyorum ki ben 15 ile 24 arasından seçeyim. Yani 15, 24 olsun. Şimdi bak şu iki şartı sağlayacak mı ona bakacağız. Tamam mı? Şu maddeyle şu maddeyi sağlayacak mı bu durumda ona bakacağız. Bakalım X, Y, Z bitkilerinin her üçünün de yetiştirilebildiği sıcaklık değeri iki farklı tam sayıdır diyor. Şimdi bakalım bu 8, 15, 10, 24, 15, 24 açık aralıklarının kesişimlerinin sonucunda iki eleman ortaya çıkıyor mu ona bakacağız.
Şimdi arkadaşlar 8, 15, 10, 24, 15, 24. Dikkat edin. 15, 24 arasında bulunan sayılar 8, 15 arasında bulunur mu? Bulunmaz arkadaşlar. Dolayısıyla bakın X ile Z'nin ortak iki elemanı yok ki X'in, Y'nin ve Z'nin ortak iki elemanı olsun, değil mi? Uzatmaya gerek yok. O zaman demek ki ben bu 15 ile 24 arasından ne yapamıyorum? Şuradan ne yapamıyorum arkadaşlar? Sayı seçemiyorum. Yani M ve N'yi 15 ile 24 arasından seçemiyorum. Bakın tekrar ediyorum. Şimdi X 8'e 15 aralığında, Y 15'e 24 aralığında, 15'e 24 aralığında bulunan sayılar 8-15 aralığında olmadığından dolayı ya da tersten düşünün. 8-15 aralığında bulunan sayılar 15-24 aralığında bulunmadığından dolayı X ile Y'nin ortak iki elemanı yok. X ile Y'nin, özür diliyorum, X ile Z'nin ortak iki elemanı yok. X ile Z'nin ortak iki elemanı yoksa arkadaşlar o zaman X'in, Y'nin ve Z'nin ortak iki elemanı olur mu? Olmaz. Bak ilk maddeyi sağlamadı, doğru mu? Şurayı sağlamadı bakın. Tamam, şimdi hızlıca geri gelelim. Ben hızlıca sildim arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Bu defa diyorum ki ben bu M ve N sayılarını hani ne yaptık ilk önce? 15 ile 24 arasından seçelim diye düşündük ama olmadı. Peki arkadaşlar bu defa 8 ile 10 arasından seçsem M ve N sayılarını. Yani Z'nin aralığı, şurayı siliyorum bakın. Bu defa 8 ve 10 aralığında olsa, bak şimdi dikkat şuna bakın. Şimdi Z'nin aralığı 8-10 oldu. Y'nin aralığı 10-24 oldu. Bakın dikkat edin. Hiç arkadaşlar 10-24 ile 8-10 aralığının açık aralıklarının ortak elemanları var mı? Yok. O zaman bak şu ilk maddeye göre diyor ki X, Y, Z bitkilerinin her üçünün de yetiştirilebildiği sıcaklık değeri iki farklı tam sayıdır diyor. Şimdi arkadaşlar Z'nin aralığı ile Y'nin aralığının ortak hiçbir elemanı yok ki hem X'in hem Y'nin hem Z'nin ortak iki elemanı birden olsun, doğru mu? Çünkü daha en başta Y'nin ve Z'nin ortak iki elemanı yok ki hem X'in hem Y'nin hem Z'nin ortak iki elemanı olsun. Dolayısıyla arkadaşlar ben bu M ve N sayılarını nereden de seçemiyorum? 15-24 aralığından seçemediğim gibi 8 ile 10 aralığından da seçemiyorum. Bakın ne kaldı geriye o zaman? Ne kaldı arkadaşlar? Şöyle neyle gösterelim? Sarıyla gösterelim. 10 ve 15 aralığı kaldı, tamam mı arkadaşlar? Yani ben o zaman bu 10 ve 15 aralığına bakacağım. Yani Z'nin aralığını bulurken, M ve N değerlerini bulurken 10 ile 15 arasındaki acaba hangi tam sayılar bu MN aralığı içinde olmalı ona bakacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim.
Bakın şimdi mesela şu x'in aralığına bakın yazıyorum, tamam mı? X'in aralığını yazıyorum. 8 ile 15 arasında hangi sayılar var? 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 var. Y'nin aralığına bakıyorum arkadaşlar. 11'den bir başlıyor. 11, 12, 13, 14, 15, 16 böyle nereye kadar gidiyor? 23'e kadar gidiyor. Şimdi Z'nin aralığına bakacağım. Şimdi burada M ve N'yi bulacağım arkadaşlar. Ben şimdi neyi anladım? Demek ki M ve N sayılarını ben kesinlikle şu 10 ile 15 arasından seçeceğim. Onu anladım. Şimdi arkadaşlar bak. Hani bize demişti ya ilk maddede. İlk maddede ne demişti? X, Y, Z bitkilerinin her üçünün de yetiştirebildiği sıcaklık değeri iki farklı tam sayıdır. Yani X'in, Y'nin, Z'nin aralıklarını kesiştir. Ortak eleman sayısı 2 olsun. Bak şimdi ben ne yapıyorum? Bak dikkat edin. Şimdi hani ilk önce X, Y, Z'yi almış. Sonra Y ve Z'yi almış ya. Şimdi ben hani ikinci maddede X olmadığı için X'i düşünüyorum. Bak diyorum ki ben mesela X'in hangi elemanlarını düşünüyorum? Tam sayı elemanlarını 13 ve 14 düşünüyorum. Bak <clears throat> hani hem X'in hem Y'nin hem Z'nin ortak iki elemanı olacak ya bak. X'ten 13 ve 14'ü aldım. Ben Y'den de 13 ve 14'ü aldım. Bak şimdi X ile Y'nin ortak iki elemanı oldu mu? Oldu. O zaman aynı 13 ve 14'ün kimde olmasını isteyeceğim şimdi arkadaşlar. Dikkat edin. Aynı 13 ve 14'ün Z'de olmasını isteyeceğim. Çok güzel. Şimdi devam edelim. İkinci maddede ne diyor? Tekrar şöyle rengi değiştirerek okuyorum. Y ve Z bitkilerinin yetiştirilebildiği sıcaklık değeri 3 farklı tam sayıdır. Y ve Z'ye odaklanacağım. Ortak elemanlar 3 tane olacak. Bak şimdi Y ve Z'nin zaten ortak elemanı 13, 14 var. 13, 14 var. Doğru mu? Şöyle yapıyorum bak. Şurada bir tane 15 var ya. Buraya o zaman bir tane 15 ekledim. Bak bu Y'nin ve Z'nin ortak kaç elemanı oldu? 13, 14, 15. 13, 14, 15. 3 tane oldu. İstediğim şey oldu mu? Oldu. O zaman demek ki arkadaşlar Z'nin aralığında 13, 14 ve 15 olması için ben M'yi 12, N'yi de 16 almalıyım. Neden? Bak 12, 16 açık aralığındaki tam sayılar 13, 14, 15 değil midir? Evet. Demek ki arkadaşlar M o zaman ne oldu? 12, N ne oldu? 16. Bunların toplamı ne yapacak arkadaşlar? 28. Cevabımız D seçeneği. İkinci soru. Düz bir zeminde duran ve bir köşesi şekil 1'deki gibi A noktasında olan ABC eşkenar üçgeni ok yönünde sağa doğru 4 tam tur döndürülmüştür. Üçgenin son görünümü C köşesi, C üssü köşesine denk gelecek şekilde şekil 2'de gösterilmiştir. Buna göre ABC üçgeninin çevresinin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaç birimdir?
Şimdi arkadaşlar bu şu üçgen bir tam tur attığında şu C'den başlayacak değil mi yol almaya? Çünkü böyle devrildi değil mi? Mesela şu BC kenarı nereye gelecek? Şuraya gelecek bakın. Yani nereden başlayacak yol almaya? C'den başlayacak, tamam. Şimdi şuna bakalım. Ben diyorum ki bu üçgenin bir kenar uzunluğu ne olsun? X olsun. Şimdi bu o zaman bir tam tur attığında kaç birimlik yol alır? Kaç x'lik yol alır? 3 çarpı x kadar yol alır değil mi? Nerede? Bir tam turda. Bir turda. Şimdi arkadaşlar kaç tur atıyor? 4 tam tur atıyor. En son hali şu oluyor, doğru mu? O zaman bir turda 3x yol alırsa 4 turda arkadaşlar 12x yol alır. Bak şimdi dikkat edin. Ne yapıyor bu adam? Şöyle yapalım. Şurası şu C üssü noktası var ya, onu ne yapıyorum? Şuraya taşıyorum. Bakın dikkat edin. Burası C üssü noktası. Bu adam 12x tur attığında şu yolu aldı. Doğru mu? Bakın K'yi geçti. Yani CK uzunluğunu geçti. 12x kadar yol aldı. Demek ki o zaman bu 12x büyük olacakmış arkadaşlar CK uzunluğundan. CK uzunluğundan. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Bir de şurada bakın ne var? Rengi değiştireyim bak. Bir de şurada ne var arkadaşlar? Hani bana şu şeyi vermiş ya, bakın AK uzunluğu vermişti değil mi? AK uzunluğu kaç birim? 156 birim. Bak şimdi AK uzunluğuna odaklanıyorum. Dikkat edin. Şu AC uzunluğu da X değil mi? O zaman arkadaşlar şu AK uzunluğu bakın. Şu AK uzunluğu şurası 156, doğru mu? O zaman bak şu X, şurası da 12x. O zaman 12x ile X'in toplamı bu 156'dan büyük olmaz mı? Olur. Neden? Çünkü bu X ile bu 12x'in toplamı nereye gidiyor? A'dan C üstüne gidiyor, doğru mu? Yani A'dan K'ye giden uzaklıktan daha fazla. O zaman 13x büyüktür AK uzunluğu. Peki AK uzunluğu neydi arkadaşlar? 156 idi. 13x büyüktür 156. Her tarafı 13'e böldüm. X büyüktür 12. Bize neyi soruyor bakın. ABC üçgeninin çevresini alabileceği en küçük tam sayı değeri. ABC üçgeninin bir kenar uzunluğu x, o zaman çevresi 3x olur. Şurayı neyle genişleteceğim? 3 ile. 3x büyüktür 36. O zaman 3x'in en küçük değeri ne olur? Tam sayı değeri 37. Cevabımız C seçeneği. Üçüncü soruya bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Ağırlıkları tam sayı olan Ali, Veli ve Veli'nin çantası bir tahterevallide birinci durumdaki gibiyken Veli çantasını Ali'ye veriyor ve ikinci durum gerçekleşiyor. Çantanın ağırlığını bilen Ali, Veli'nin ağırlığının kilogram cinsinden 13 farklı tam sayı değeri alabileceğini söylüyor. Buna göre Veli'nin çantası kaç kilogramdır diye sormuş. Bu da güzel bir soru arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ilk duruma bakalım. Bak ilk durumda Veli daha aşağıda, doğru mu? Şimdi çanta kimde? Veli'de. O zaman bak şunu yazıyorum. Ben diyorum ki Veli ve Veli'nin çantası ya da çanta, yani Veli ve çanta ağırlık olarak büyüktür. Kimden? Ali'nin ağırlığından. İlk durumda bu var. İkinci duruma bakalım. Şu ikinci duruma bakalım. Burada ne var arkadaşlar? Ali ve çantanın ağırlığı, Ali ve çantanın ağırlığı büyüktür Veli'nin ağırlığından. Şimdi bak bu sorunun en önemli yeri şurası arkadaşlar. Diyor ki çantanın ağırlığını bilen Ali, Veli'nin ağırlığının kilogram cinsinden 13 farklı tam sayı değeri alabileceğini söylüyor. Bak şimdi arkadaşlar ben size desem ki mesela bak bu Veli'nin ağırlığı 3 ile 7'nin arasında olsun, tamam bak. V ortada, gördünüz mü? Veli'nin ağırlığı ortada. Veli'nin ağırlığından bahsediyorum çünkü aralığından bahsediyorum. Dolayısıyla V ortada. Şimdi bak ben size desem ki Veli'nin ağırlığı 3 ile 7 arasında, siz o zaman Veli'nin ağırlığını ne olarak alırsınız? Ya 4 ya 5 ya da 6 olarak bak. 3 tane olduğunu biliyorsunuz, doğru mu? Mesela Veli'nin ağırlığı atıyorum işte 7 ile neyin aralığında olsun? 12'nin aralığında olsun. O zaman Veli'nin ağırlığı buradan ne gelir? 8, 9, 10, 11 gelir. Doğru mu? Bak 4 tane olduğunu anlıyorsunuz. Böyle uzun uzun yazmaya da gerek yok. Aslında kaç tane olduğunu nasıl çıkartabiliriz? Son terim ya da uç noktalardan en büyüğü 12. En küçüğü hangisi? 7. Şöyle yapıyorsunuz. Büyük uç noktadan küçük uç noktayı çıkartıyorsunuz. 12'den 7'yi çıkartıyorsunuz. Bir de buradan arkadaşlar 1 çıkartıyorsunuz. Bak 12 eksi 7. 5, 1 çıktı 4. Şuradaki 4 sayısını verdi mi? Yani 4 tane olan elemanı verdi mi? Evet. Mesela 7'den 3'ü çıkart aynı şekilde. 4. Sonra buradan bir tane 1 çıkart 3. Bak kaç tane eleman varmış bu aralıkta? 3 tane. Olay bu. Demek ki arkadaşlar bak çantanın ağırlığını bilen Ali Veli'nin ağırlığını kilogram cinsinden 13 farklı tam sayı değeri alabileceğini söylüyor. Yani şu olay bak aslında biraz karışık olacak ama olay şu aslında bak. Şurada x yazıyormuş küçüktür. Veli'nin ağırlığı küçüktür. Y yazıyormuş. Sonra bu y eksi x eksi 1 yaptığımızda sonuç ne geliyormuş? 13 geliyormuş. Olay bu. Demek ki o zaman ben şu aralıkları kullanarak ne yapacağım arkadaşlar? Veli'nin ağırlığını ortaya alacak şekilde bir aralık oluşturacağım şu şekilde. Tamam. Olayı kavradık. O zaman şöyle yapalım. Bak şimdi A artı Ç Veli'den büyük ya. Tersten oku. Demek ki Veli A artı Ç'den küçük. Bak yazıyorum. Veli küçüktür A artı Ç. Peki Veli neyden büyük? Bak onu da şuradan bulacağım. İse diyorum. Veli'yi yalnız bırakıyorum. Veli. Ç'yi diğer tarafa eksi olarak atarsam büyüktür A eksi Ç. Dikkat edin, Veli A eksi Ç'den büyük. Tersten okuyun. A eksi Ç o zaman Veli'den küçük. A eksi Ç küçüktür Veli. Artık ne oldu bakın? Veli ortada oldu mu? Oldu. Aralığın uç noktaları A eksi Ç, A artı Ç. Tamam, biraz önce anlattığım şey yapacağım. Dikkat edin arkadaşlar. A artı Ç'den A eksi Ç'yi çıkartacağım. A artı Ç eksi A eksi Ç. Sonra 1 çıkartacağım. Bu kaç olacakmış? 13.
Evet, A artı Ç eksiği dağıtıyorum. Eksi A artı Ç eşittir. Eksi 1'i diğer tarafa attım. Artı olarak 14. Eksi A artı A gitti. 2Ç eşittir 14. Ç buradan ne geldi? 7. Çantanın ağırlığı neymiş arkadaşlar? 7. Veli'nin çantası 7 kiloymuş arkadaşlar. Dördüncü soru. ABC birer gerçel sayı olmak üzere aşağıdaki dik koordinat düzleminde AX artı Y eşittir B ve X artı B'ye eşittir C doğrularının grafiği verilmiştir. Buna göre A, B, C, D ve E noktalarından hangisi AX artı Y küçük eşittir B, X artı B'ye küçük eşittir C eşitsizlik sistemini sağlar? Bu da güzel bir soru arkadaşlar. İlk önce bir şeye bakalım. Şu analitik düzleme bakalım, yorum yapalım. Bak. Şu doğru sağa yatık değil mi? Bu doğrunun eğimi ne olur o zaman? Sağa yatık olduğu için pozitif olur. Bu doğru sola yatık. O zaman bu doğrunun eğimi sola yatık olduğu için ne olur? Negatif olur. Bu bir. İkincisi de arkadaşlar bu doğrular bakın. Y ekseni nerede kesmiş? İkisi de negatif tarafında kesmiş. Doğru mu? Demek ki o zaman bu doğruların denklemlerinin sabit terimleri ne olmalı? Negatif olmalı. Neden? Çünkü bir doğru denkleminin sabit terimi o doğru denkleminin, o doğrunun, özür diliyorum, o doğrunun y ekseninin kestiği noktayı verir. Bu da tamam. Şimdi o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. AX artı Y eşittir B doğrusuyla alakalı şunu yapacağım. Bak şimdi eğimini bulacağım ilk önce. AX artı Y eşittir B. Y'yi yalnız bırakalım. Y eşittir eksi AX artı B. Şimdi bu doğrunun eğimi nedir? X'in y yalnızken her zaman doğru denkleminde y yalnızken eğim nedir her zaman? X'in katsayısı, yani burada nedir? Eksi a'dır. O zaman m diyelim eşittir eksi a. Peki y eksenini kestiği nokta nedir? Y eksenini kestiği nokta nedir? Bu doğrunun o da sabit terim olan b'dir değil mi? Y yalnızken sabit terim olan b'dir. Y ekseninin kestiği nokta b. Peki ne olacaktı bu? Sıfırdan küçük olacaktı. Bak b sıfırdan küçük. Bunu biraz alt tarafa yazalım karışmasın. Kestiği nokta B. B sıfırdan küçük. Şöyle kutu için alalım, bunu boyayalım. B sıfırdan küçük. Şimdi diğer doğruya bakalım. Diğer doğrumuz hangisi? X artı BY eşittir C. X artı BY eşittir C. BY eşittir eksi X artı C. Y'yi yalnız bırakıyorum. Her tarafı B'ye böldüm. Y eşittir eksi 1 bölü Bx artı C bölü B. Şimdi arkadaşlar burada da bakın. Burada da bizim eğimimiz hangisi? Şu. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar ben bak şurada B'nin sıfırdan küçük olduğunu bulmuştum. Doğru mu? O zaman şurada yerine yerleştiriyorum. Bakın burada B ne olacak? Eksi olacak. Eksi 1'in eksiye bölümü artı olacak. He, demek ki bu x artı b'ye eşittir c doğrusunun eğimi artı olduğu için sağa yatık olan doğru olmalı. Peki sağa yatık olan doğru hangisi? Şu değil mi? Tamam. Bunun ismini buldum. Bunun ismi neymiş o zaman? X artı X artı BY eşittir C doğrusu. O zaman buna ne kaldı? Şu doğruya ne kaldı? Bu da arkadaşlar AX artı Y eşittir B doğrusu oldu. Şimdi burada başka bir şey bulmamıza gerek var mı diye bakıyorum. Başka bir şey bulmamıza gerek var mı? Şöyle yapalım. Şimdi A'nın da işaretini bulabiliriz burada arkadaşlar. Gerçi A'nın işaretini bulmaya gerek yok. Şimdi burada şöyle yapalım. Şimdi şuraya bakıyorum bak. Hatta öncesinde size şöyle bir açıklama yapayım arkadaşlar. Şimdi mesela örneğin somut örnek vereceğim. Yani A'lı B'li konuşmayalım da şöyle konuşalım. Mesela 3x artı 2y küçük eşittir 5. Bu ne demek arkadaşlar? Bu şu demek, bak burada şuna bakacaksınız. Bizim için burada arkadaşlar unutmayın. Her zaman sol taraftaki, bak pratik bir şeyden bahsedeceğim. Sol taraftaki y'nin katsayısı çok önemli. Şimdi sol taraftaki y'nin katsayısı burada olduğu gibi artıysa o zaman şu eşitsizlik eğer küçüktür ya da küçük eşittirse bu şu demek. Şu 3x artı 2y eşittir 5 doğrusunun küçüktür olduğu için altında kalan kısmını tarayacaksın demek, tamam mı? Şöyle olsaydı 3x artı 2y büyük eşittir 5 olsaydı bak sen neye bakacaksın? 1. Y'li terim sol tarafta mı? Evet, bu 1. İkincisi, peki bunun katsayısı artı mı? Evet. O zaman ne diyeceksin? Demek ki ben 3x artı 2y eşittir 5 doğrusunun büyüktür ya da büyük eşittir dediği için üst tarafını tarayacağım diyeceksin. Şöyle olsaydı 3x eksi 2y büyük eşittir 5 olsaydı. Şimdi neye bakacaksın? Şuna bakacaksın. Y sol tarafta mı y'li terim? Evet. Peki y'nin işareti ne? Katsayısının işareti eksi. Ha, bu defa o zaman şunu diyeceksin. 3x eksi 2y eşittir 5 doğrusunun, bak ben her zaman artı olmasını istiyordum şu yukarıda olduğu gibi. Bu defa eksi var. O zaman arkadaşlar burada büyük eşittirse sen şu yukarıda mesela büyük eşittir dediği için üstü tarıyordun. Küçük eşittir dediği için altı tarıyordun. Çünkü katsayılar artıydı. Burada katsayı bu defa eksi ise büyüktür ya da büyük eşittir diyorsa tersini düşüneceksin. Alt tarafını tarayacaksın. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi o zaman burayı siliyorum. Burayı sildim. Şimdi arkadaşlar o zaman ilk önce şu doğruya bakalım. Şurayı da bir temizleyeyim. Şu doğruya bakıyorum arkadaşlar. Y'li terim sol tarafta mı? Y'li terim sol tarafta mı? Evet. Bakın sol tarafta. Ve işareti artı mı? Evet. O zaman biz ne yapacağız? AX artı Y eşittir B doğrusunun arkadaşlar küçüktür dediği için ne yapıyorum? Alt tarafını tarıyorum. Alt tarafı. Hemen AX artı Y eşittir B doğrusuna bakalım. Nerede? Bakın şurada. Bunu ne yapıyorum arkadaşlar? Alt tarafını tarıyorum bakın.
Bunu ne yaptım? Alt tarafını taradım. Şimdi devam edelim. X artı B, Y küçük eşittir C. Şimdi dikkat arkadaşlar. Y'li terim sol tarafta mı? Y'li terim sol tarafta mı? Evet. Y'nin katsayısı artı B. B'nin işareti bakın neydi? Sıfırdan küçüktü, doğru mu? He. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Şurada küçüktür dediği için tersini düşünüyorum. Alt tarafı değil üst tarafı tarıyorum. Niye? Çünkü y'li terim sol tarafta ama işareti eksi. Y'nin katsayısının işareti yani B'nin işareti eksi. Küçüktür dediği için ben büyüktür gibi düşüneceğim. Üst tarafı tarayacağım. Yani x artı by eşittir. C doğrusunun üst tarafını tarayacağım. O doğru hangi doğru? Şu doğru. Bunun neyini tarıyorum arkadaşlar şimdi? Üst tarafını. Bakın tarıyorum. Bak neresi çakışacak? Hangi nokta çakıştı? Dikkat. A çakıştı, doğru mu? Turuncuyla mavinin olduğu yer A. O zaman cevabımız ne olur arkadaşlar? A seçeneği. Beşinci ve son soru arkadaşlar. Aşağıda yer alan birinci şekildeki bir nolu köşegen üzerindeki sayıların toplamı iki nolu köşegen üzerindeki sayıların toplamından fazladır. İkinci şekildeki bir nolu köşegen üzerindeki sayıların çarpımı iki nolu köşegen üzerindeki sayıların çarpımından fazladır. A büyüktür, B büyüktür, C büyüktür 0 olmak üzere bilgilerinden hangileri doğru olabilir demiş arkadaşlar. O zaman hemen birinci şekilde bakalım. Bir köşegeninde hangi sayılar var? A artı B artı C artı D artı E, bu toplam fazlaymış. Neyden arkadaşlar? İkinci köşegendeki sayılardan. O da A artı G artı C, A artı G artı C artı B artı F. Değil mi? Evet. A, B, C, A, B, C birbirini götürür. Burada ne kaldı? D artı E büyüktür G artı F kaldı arkadaşlar. Şimdi devam edelim. İkinci şekle bakıyorum. Bu defa da arkadaşlar birinci köşegendeki sayıların çarpımı. Onu da şöyle şuraya yazalım. A çarpı D çarpı B çarpı C çarpı E. A çarpı D çarpı B çarpı C çarpı E. Sonra şuranın çarpımı ne olacak? Birinci köşegendeki sayıların çarpımı ikinci köşegendeki sayıların çarpımından küçük olacak. A çarpı C çarpı B çarpı F çarpı G. Şimdi arkadaşlar şurada A, B, C'ler ortak mı? Evet. Şimdi ben o zaman her tarafı A, B, C'ye böleceğim ama bak dikkat. Böldüğümde şu eşitsizlik acaba yön değiştirecek mi? Hayır. Neden? Çünkü A, B, C bakın sıfırdan büyük sayılar ya, bunlar pozitif sayılar, doğru mu? Bunlar pozitif sayılarsa o zaman ben her tarafı A, B, C'ye böldüğümde ne olur? Eşitsizlik yön değiştirmez. O zaman ne yapıyorum? A, B, C gitti. A, B, C gitti. Demek ki buradan ne geldi arkadaşlar? D çarpı E büyüktür F çarpı G geldi. Şimdi her bir öncüle bakalım arkadaşlar. D ve E negatif sayılardır demiş. D ve E negatif sayı olabilir mi? Ben mesela D'yi ne alayım arkadaşlar? Eksi 2 alayım. Rengi değiştirelim.
Ben mesela D'yi ne alıyorum? Eksi 2 alıyorum. Aslında basit bir soru. E'yi ne alalım? E'yi de eksi 3 alalım. Şöyle parantez yapalım. F'yi ne alalım arkadaşlar? F'yi de eksi 4 alalım. Bak uydurmaya çalışıyorum. G'yi ne alalım? Eksi 5 alalım. Şimdi arkadaşlar eksi 2 çarpı eksi 3 6. Eksi 4 çarpı eksi 5 20. Buradan bir şey geldi mi? Gelmedi. Olmadı değil mi? Niye? 6 büyüktür 20 oldu. 6 20'den büyük değil. Bu nasıl bir uydurmaysa bu uydurma iyi olmadı. O zaman şöyle yapalım. Mesela ben D'yi şurayı silelim. Bu olmadı. Şöyle yapalım. Ben D'yi ne alayım? Eksi 1 alayım. E'yi ne alalım? Eksi 2 alalım. F eksi 4 kalsın. F eksi 4 kalsın. G'yi de ne alalım? Artı 8 alalım. Buradan ne geldi? Eksi 1 çarpı eksi 2 2 geldi. Büyüktür. Eksi 4 çarpı artı 8. Buradan da ne geldi? Ne geldi? Eksi 32 geldi. Peki bu ifade yukarıda şurada geçerli mi? D artı E ne gelecek? Eksi 3 gelecek. G artı F ne gelecek? Artı 4 gelecek. Yok, burası olmadı. O zaman şöyle yapalım. Yani basit bir soruyu uyduramadık arkadaşlar. Şöyle yapalım. Rengi değiştireyim. Eksi 1, eksi 2 kalsın. <clears throat> Burayı şöyle alalım. Artı 4'e eksi 8 alalım. Eksi 1 çarpı eksi 2, 2. Tamam. Artı 4 çarpı eksi 8, eksi 32. 2 eksi 32'den büyük mü? Evet. Toplamlarına bakalım. Eksi 1 ile eksi 2'yi topladım. Ne geldi? Eksi 3 geldi. Artı 4 ile eksi 8'i topladım. Ne geldi? Eksi 4 geldi. Burası oldu mu? Oldu. G artı F eksi 4 oldu. Tamam. Birinci öncül doğru. İkinci öncüle bakalım. G ve F'den birisi negatiftir demiş. Mesela ben burada D'yi ne alayım? Örneğin 3 alayım. Rengi değiştireyim. Kırmızı yapalım. Ben mesela D'yi ne aldım? 3 aldım. E'yi ne alayım? Eksi 2 alayım. F'yi ne alalım? 2 alalım. G'yi ne alalım? Onu da eksi 4 mü alalım? Eksi 4 alalım. Şimdi G ve F'den birisi negatif mi? Evet. G negatif. Peki burası doğru sonuç verecek mi? 3 çarpı eksi 2 eksi 6 büyüktür. 2 çarpı eksi 4 eksi 8. Peki 3 ile eksi 2'nin toplamı şurada 1. 2 ile eksi 4'ün toplamı eksi 2 1. Eksi 2'den bakın ne oldu arkadaşlar? Büyük oldu. Bu da oldu. İkinci öncül de olabilir. Üçüncü öncüle bakalım. G ve F'den birisi sıfırdır demiş. Mesela ben arkadaşlar F'yi 0 alayım. Atıyorum G'yi de eksi 5 alayım. Ben F'yi 0 aldım. Bak onu da şurada yapalım. F'yi 0 aldım. G'yi de eksi 5 aldım. D'yi ne alalım? D'yi de 3 alalım.
E'yi de 2 alalım. Olabilir mi? Olabilir. 3 ile 2'yi çarptım. 6 büyüktür. 0 ile eksi 5'i çarptım. 0 oldu mu? Oldu. Bu defa 3 ile 2'yi topladım. 3 ile 2'yi topladım. 5 büyüktür. 0 ile eksi 5'i çarptım. Topladım. Eksi 5. 5 eksi 5'ten büyük mü? Büyük. O zaman 3. Öncül de oldu. Cevabımız burada ne geldi arkadaşlar? Hepsi geldi. Çok basit bir sorudu arkadaşlar. Vaktin geç olması sebebiyle biraz böyle değer verme noktasında sıkıntı yaşadık. Ama olsun, bunlar olur diyoruz arkadaşlar. Lütfen bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.